Selamlar dostlar, Rota Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere TruckersMP'yi nasıl kurabileceğinizi ve TruckersMP'nin içerisinde bazı ayarları göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bunları yaptığınıza göre hemen videomuza geçelim. Dostlar, TruckersMP'yi kurmadan önce Steam hesabınızda orijinal bir şekilde Euro Truck Simulator 2 veyahut American Truck Simulator hesabınızda bulunması gerekiyor. Bunlar kesinlikle orijinal olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki Google'dan veya başka sitelerden indirdiğiniz zaman bunlar orijinal olmadığı için TruckersMP sizin bilgisayarınızda çalışmayacaktır. Buna kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde şu anda gördüğünüz gibi 13 Temmuz'a kadar %75'lik bir indirim bulunmakta. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. TruckersMP'yi kurmak için hiçbir DLC'ye gerek yok arkadaşlar. Ama ProMods kurmak istiyorsanız burada 7 adet harita DLC'sini kesinlikle almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olmazsa ProMods'u kuramazsınız. ProMods size lazım değil. Eğer ProMods'u daha sonra oynamak isterseniz bunları alabilirsiniz ama şu anda kesinlikle lazım değil. ProMods'u nasıl kuracağınızı da bundan önceki videolarda bahsetmiştim. Onu da i butonuna koydum, izleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar TruckersMP'nin sitesine gidiyoruz. truckersmp.com. Ben size lazım olan bu linkleri açıklamaya ve yorumlara yazacağım arkadaşlar. O linklerden buralara gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi download now diyor ama biz ilk önce buraya bir kayıt olmamız gerekiyor. Register diyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki bize Euro Truck Simulator 2 veya American Truck Simulator Steam hesabınızda bulunması gerekiyor diyor. Aile paylaşımı olmamalıdır diyor arkadaşlar. Daha sonra bu iki oyundan birini, yani hangisini oynayacaksanız onu en az 2 saat single player olarak, yani normal bir şekilde oynamanız gerekiyor. 2 saat oynamazsanız TruckersMP'yi oynayamazsınız. Daha sonra sizin profilinizdeki tüm ayarlar herkese açık olması lazım diyor arkadaşlar. Bunu kontrol etmek için buraya tıklayın diyor. Bu şekilde bir ekran geliyor giriş yapmamız için. Ama ben size şuradan göstereyim arkadaşlar. Linke tıkladığınız zaman karşınıza burası gelecek arkadaşlar. Burada profilim, oyun detayları herkese açık olması gerekiyor. Bu tik açık olursa eğer herkese açık olmaz. Bu tiki kapatmanız gerekiyor. Bizden başka bir şey istiyorum arkadaşlar. Oyun detayları ve total play games diyor. Yani toplam oynama süresi diyor arkadaşlar. Yani buradaki hepsini siz herkese açık olarak işaretleyin. Bu tikin ikisini de kapatın arkadaşlar. Açık olmasın. Bunu da yaptığımıza göre TruckersMP kurmamız için bir engel kalmadı. Daha sonra kayıt olmak için Steam hesabınızı bağlayın diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Karşımıza Steam'e giriş yapmamızı istiyor arkadaşlar. Ben buraya hemen girişimi yapayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran geliyor. TruckersMP.com Steam veya Valve'ye bağlı bir site değildir diyor. Buradan oturum aç diyorsunuz arkadaşlar. Benim hesabım olduğu için oturum açtırmadı. Ama siz bu şekilde yaptığınız zaman sizin karşınıza daha sonra TruckersMP'ye kayıt olma ekranı gelecek arkadaşlar. O ekranda size mailinizi, şifrenizi, yani istediğiniz şifrenizi, kullanıcı adınızı vesaire soracak. Onları doldurduğunuz zaman başarılı bir şekilde kaydınızı yaparsınız. Daha sonra login diyorsunuz arkadaşlar. Buraya e-mailinizi ve şifrenizi giriyorsunuz. Ben şu anki hesabımın şifresini ve e-mailini girip geliyorum. Hesaba giriş yaptıktan sonra get the mod diyor arkadaşlar. Buradan download now diyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi, hatta şu şekilde ben size Türkçe'yi çevireyim. Simülasyon ciddiye alındığı gerçek çevrim içi kamyonculuğu deneyimlerinin en iyi yolu diyor. Şimdi indirin diyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 112 MB'lık bir dosya indiriyor. İndikten sonra ben geliyorum. Evet, setup dosyamız indi arkadaşlar. Setup dosyasına tıkladığınız zaman karşınıza kurulum ekranı gelecek arkadaşlar. Bilgisayarımda TruckersMP kurulu olduğu için onu size şu an gösteremiyorum. Ama yapacağınız iş arkadaşlar next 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 deyip kurulumu tamamlamanız olacak. Orada bir de sözleşmeyi kabul ediyor musunuz diye bir yazı olacak. Onu da onaylıyorum dedikten sonra kurulumu tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Burada güncellemeler olabilir arkadaşlar. O güncellemeleri yapıyorsunuz. Daha sonra ayarlara giriyorsunuz. Burada oyun dizine giden yol diyor. Bunları girebilmeniz için Steam'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kütüphaneye gidiyorsunuz. Buradan Euro Truck Simulator 2'yi seçtikten sonra bu şekilde daha sonra yönet, pardon, özellikler dediğimiz zaman evet, yüklü dosyalara geldikten sonra göz at diyorsunuz. Şu şekilde Euro Truck Simulator 2'nin dosyası açılmış oluyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve bunu kopyalıyorsunuz. CTRL C ile veya kopyala dedikten sonra kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde yaptıktan sonra CTRL V yapıp yapıştırıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde American Truck Simulator 2'ye buradan gidiyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Yüklü dosyalar diyorsunuz. Göz at diyorsunuz ve onun da dosya yolunu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapacağımız iş bu kadar. İsterseniz dilinizi buradan Türkçe, İngilizce vesaire istediğiniz dili yapabilirsiniz. Burada koyu temayı kullan diyor mesela. Bunu beyaz yaptığımız zaman beyaz oluyor ama siyah benim gözüme her zaman daha güzel geliyor. Oyuna başlarken kapatıcıyı kapatın diyor. Bunu tıklayabilirsiniz. Yani bunu tıklamazsanız oyun başladığı zaman burası kapanmaz. Bunu açık kalsın. Sezon etkinliklerini göster diyor. Bu da açık kalsın arkadaşlar. Yani buradaki etkinlikleri görebilirsiniz. Onları yaptıktan sonra burada güncelleme olabilir. O güncellemeleri yapıyorsunuz. Yani şu anda bu şekilde doğrulanıyor. Ama size güncelleniyor veya update veya updating diye yazabilir arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman American Truck Simulator veya Euro Truck Simulator 2 olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu güncellenirken veya doğrulanırken oyunu oynayamıyorsunuz. Güncellendikten, doğrulandıktan sonra oyunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu videoyu ETS'nin ve ATS'nin 1.47 sürümünde çekiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu şekilde ben size bazı özellikleri de göstereyim. Buradan Simülasyon 1'in sunucu doluluğunu vesaire görebilirsiniz. Promosyon. Versiyonlar bölümünden bunları görebilirsiniz. Etkinlikler bölümünden de burada yapılacak olan konvoylar, etkinlikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyor mesela şu anda bir saat önce başlayan bir etkinlik varmış, konvoy varmış. Bunu da biz de katılabiliyoruz. Öne çıkanlar diyor. TruckersMP'nin yaptığı, başka VTC'lerin yaptığı konvoylarda bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde bir oyunu başlatayım. Buralara ESC ile atlayabilirsiniz. Şu şekilde bir giriş ekranı geliyor arkadaşlar. Buraya TruckersMP mailinizi, daha sonra buraya da TruckersMP'ye girdiğiniz şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hide email dediğiniz zaman, bunu tıkladığınız zaman bu şekilde e-mailiniz de gizli olur arkadaşlar. Remember me ise beni hatırla seçeneğidir arkadaşlar. Bunu da tıklıyorsunuz. Daha sonra login diyorsunuz. Burada simülasyon 1, simülasyon 2, Arcade, Promos gibi sunucular bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da BTC 5. yıl özel konvoy yapılıyor. 3 kişi var şu anda sunucuda. Promos'a ben girişim yapıp geliyorum. Gördüğünüz gibi sunucuya girişimi yaptım. Daha sonra arkadaşlar ben şöyle rahat bir yere gideyim. Şu anda Kirkenes'teyiz. Burada bizi rahat bırakmazlar. Şu şekilde buraya gidelim. Onayla diyelim. Tamam diyelim. Uygun değil diyor hemen. O zaman garajdan gidelim. Bu şekilde git dediğimizde bizi göndermesi gerekiyor. Evet, şu anda geldim. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar taba bastığınız zaman bu şekilde bir menü açılıyor. Oyuncu listesi. Burada settings diyoruz. Player tag diyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi TR Mezano Log dediği yere istediğinizi yazabiliyorsunuz. Mesela buraya rota rehberi yazalım. Bu şekilde. Apply dediğimiz zaman bunu kaydeder. Rota rehberi. Üstümüzde, yani ismimizin yazdığı yerde rota rehberi olarak başında gözükür arkadaşlar bu. Daha sonra burada top left diyor mesela. Steam bildirimleri nerede gözüksün diyor. Daha sonra burada diyor ki arkadaşlar iş paylaşmayı kimler yapabilir diyor. Steam arkadaşlarım yapabilir. Bu ise buradan buna tıkladığımız zaman burada işi al diye bir seçenek var. Başkasının ismine tıkladığınız zaman bu şekilde işi al dediğiniz zaman onun işini kopyalıyorsunuz. Bu da bu anlama geliyor. Arkadaş takipçi diyor. Davet veya Steam arkadaşlar her zaman gelebilir diyor. Bu radyo otomatik olarak hangi kanalda başlasın diyor. Ben de 19 olarak gelir. Sizde de 19'dur. Bunu arkadaşlarınızla ayarladığınız zaman mesela herkes 13 kanaldan gelsin dediğiniz zaman buraya 13 ayarlayabilirsiniz. Bunları geçiyorum. Bunlar çok işinize yaramaz. Burada ses var arkadaşlar. Mikrofon ayarlarınızı burada yapabilirsiniz. Game oyun ayarları da bu şekilde. Hız limiti aktif mi diyor. Bende kapalı. Sezon efektleri aktif mi diyor. Mesela kışın olduğu zaman bu sezon efektlerini açtığınız zaman kışın, yani gerçek hayattaki kış mevsiminde burada kar yağıyor arkadaşlar. Yaz olduğu zaman kar gidiyor. Bu bende kapalı çünkü kar efekti biraz FPS düşürüyor. Burada gördüğünüz gibi bayraklar, aksesuarlar vesaire diyor. Bunları da geçiyorum. Grafik ayarlarına geldiğiniz zaman burada arkadaşlar eğer bilgisayarınız kötüyse, yani biraz düşük segmentli bir bilgisayarınız varsa burada low veya very low kullanmanızı tercih ediyorum. Eğer ki iyi bir bilgisayarınız varsa, çok iyiyse ultra, çok iyi değil ama iyi ise high, orta, medium, yani yine de aynı seviye oluyor işte orta, düşük ayarlı bilgisayarlar için very low'u kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu ise arkadaşlar önünüzdeki tırların ve arkanızdaki tırların yüklenmesini sağlıyor arkadaşlar. Eğer ki ultra derseniz yaklaşık 200 tane falan tırı yükleyebilir. Ama very low derseniz 20 tane yükler ki FPS'iniz düşmesin diye bunu en az seviyede tutar. Bunları ellemenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu ise bu menünün şeffaflığı. Gördüğünüz gibi şu şekilde açarsak Opaklığı tamamen gidiyor. Bu şekilde yaparsak da daha şeffaf oluyor. Ben şu şekilde biraz ortada kullanıyorum. Tava falan açtığım zaman sağımı solumu görebileyim diye. Burada diğer ayarlarımız da var. Show Players truckersmp ID'yi de açmanızı öneriyorum. Bunu açtığınız zaman oyuncuların üzerinde hem isimleri hem de truckersmp ID'leri gözükür. Sizi çarptığı zaman P-info yazıp da onun ID'sine bakmak yerine isminin yanında truckersmp ID'si yazacağı için uğraşmamış olursunuz. Kaydınızı alırsınız. Hemen raporlarsınız arkadaşlar. Bu ise oyuncuların yanında pingleri yazar arkadaşlar. Ping seviyeleri, kaç ping olduğunu, MS'lerini. Diğerlerinde pek bir özelliği yok arkadaşlar. Size anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.